Güldüren Deyimler. Maymun iştahlı olmak. Kararları, hevesleri sık sık değişen kararsız kimse. Melike'nin istekleri her gün değişiyordu. Bir sabah ressam olmak istiyor, akşama kadar sayfalarca resim çiziyordu. Ertesi gün baterist olmak istiyor, eline geçirdiği sopalarla gördüğü her yerde ritim tutuyordu. Bu sabah ise bahçıvan olmaya karar vermişti. Annesi uyandığında karşılaştığı tek şey Melike'nin bu yeni hobisi olmadı. Melike bahçedeki topladığı, bahçeden topladığı çiçeklerin topraklarını evin her yanına döküp saçmıştı. Üstelik çamurlu botlarıyla eve girmişti. Melike'nin hevesini annesi hiçbir zaman kırmak istemiyordu. Kızını destekliyordu fakat her gün farklı bir sürprizle uyanarak annesini yormaya başlamıştı. Bu yüzden Melike ile konuşmaya karar verdi. Güzel kızım, bir şeyleri başarma hevesin beni çok mutlu ediyor fakat bir sorun var. Yapmak istediğin işlerden birine karar vermelisin. Sadece o alanda uzmanlaşmaya çalışmalısın. Maymun iştahlı gibi davranarak hiçbir şeyde tam anlamıyla başarılı olamazsın dedi. Maymun iştahlı deyimi Melike'ye çok komik gelmişti. Uzunca bir süre kahkahayla güldü. Sonra bir anda aklına bir şey gelmiş gibi bana baktı. Evet evet yanlış duymadınız. Hikayenin yazarı olarak bir an duraksadım. Melike, Leyla abla kendi hikayemi biraz da ben anlatabilir miyim dedi. Çok şaşırmıştım. Genç yazarımızın isteğini geri çevirmek istemedim. Elbette anlatabilirsin Melike, yolun açık olsun, seni dinliyoruz dedim. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum ama belki de maymun iştahlı olduğum için maymunlarla iyi anlaşırım. Kararımı verdim, veteriner olmak istiyorum. Soyu tükenmekte olan pandalara ve başaklara, Akdeniz foklarına yardımcı olabilirim. Benim için küçük, hayvanlar dünyası için büyük bir sorunu çözmek istiyorum. Araştırma yapmaya başlasam çok iyi olacak. Arkadaşlarıma hemen anlatmak istiyorum. Kendimi veteriner olarak düşününce çok heyecanlandım. İnternetten nesli tükenmekte olan hayvanları tek tek tespit, tespit ettim. Okul idaresinden izin alarak koridordaki panolara hayvanların isimlerini yazıp üstüne görsellerini astım. Şimdi sıra İl Tarım Müdürlüğü'ne giderek nesli tükenmekte olan hayvanlar hakkında yetkililerden bilgi almaktı. Duyarlı çalışanlar sayesinde ülkemizde nadiren görülen hayvan türlerinin yerlerini öğrendim. İlk fırsatta bize en yakın bölgeye gitmek istiyordum.
Öğretmenimize bu konu hakkında bilgi verdiğimde çok mutlu oldu. Bolu ilimizin Yedi Göller kırsalında vaşak isimli hayvan türünün yaşadığını öğrenmiştim. Hafta sonu için Bolu ilimize gezi organizasyonu yaptık. Sınıf arkadaşlarımla birlikte yiyecekler, çeşit çeşit mamalar getirmiştik. Yedi Göller bölgesine gelince hepimiz otobüsten indik. Öğretmenimiz ve görevli arkadaşların yardımıyla ormanlık alana doğru yavaş yavaş yürüdük. Yaklaşık yarım saatlik yürüyüşün sonunda görevli abiler daha fazla ileri gitmemizin tehlikeli olacağını söylediler. Arkadaşlarım ve ben getirdiğimiz yiyecekleri ve mamaları ormanlık alana dağıttık. Dönüşte Yedi Göller bölgemizi de gezmiş, otobüslerle evimize dönüyorduk. Otobüste yanıma oturan öğretmeni, öğretmenim, "Melikeciğim, senin gibi duyarlı bir öğrencim olduğu için çok mutluyum." Öğretmenimin övgü dolu sözleri beni çok mutlu etmişti. Ertesi gün okul panosunda fotoğraflarımızı görünce sevinçten havalara zıpladım. Bizim sınıfa okul idaresi tarafından plaket verildi. Eve geldiğimde annem de annem ve babam Bolu T V'de görüntülerimizi izleyince beni tebrik ettiler. Artık kararımı vermiştim. Maymun iştahlı olmak yoktu. Beyaz önlüklü veteriner olarak hayal ettim kendimi. Nesli tükenmekte olan hayvanları kurtarmak istiyordum.